Merhaba. Merhaba sesim duyulmuyormuş. Aslında ben videolarımda merhaba diyorum ama. Evet arkadaşlar, TCBMM'yi konuşacağım. Analizimi yapacağım. Öngörümü paylaşacağım. Bu dünyada hiçbir şeyin olmasın ama bir öngörün olsun. Tutsun tutmasın. Bir değeri savun ve o değer senin aklında nereye gidiyorsa onu söyle. Fikir beyan ediyoruz değil mi? Şimdi ne oldu? Merkez Bankası Başkanı görevden alındı. Son 1,5-2 yıl içerisinde 4. Merkez Bankası Başkanı'nın görevden alınmasıyla karşı karşıyayız. Kimisi faiz arttırdı diye, kimisi faiz düşürdü diye. Ama sonuçta görevden almalar var. Ortalama 1 yıl, 6 ay, 8 ay vesaire süreler içerisinde. Düzenli olarak Merkez Bankası Başkanları görevden alınıyor. Peki, burada bizim için önemli olan ne? Bakıyorum sosyal mecralarda işte patlayacak, coşacak vesaire, şu olacak, bu olacak. Ya kardeşim, bu yabancı yatırımcı dediğiniz olgu, bu para işin içerisinde, ciğerinde, kalbinde. Dünkü videomda söyledim. 4 tane, 5 tane elektronik alet, cihaz. Brezilya'da faiz artsa oraya gider. Surinam'da faiz artsa oraya gider. Ukrayna'da faiz artsa oraya gider. Senin bir kere tabelada politika faizin 19. Bunu bil. Dolayısıyla dünya yıkılsa adamlar şu anda 19 faiz alıyorlar. Merkez Bankası Başkanı görevden alındı. Yerine başka bir bürokrat atandı. Fakat mevcut yabancının baktığı şey tabelada 19 politika faizi. Var mı böyle bir para? Dolayısıyla pazartesi günü dolar 10 lira olacak diyenler var. Daha da arttıranlar var vesaireler. Şu, hayır, burada rasyonel gideceksin. Bir yabancı gibi düşüneceksin. Analiz yaparken gerçekçi olacaksın. Bir, Merkez Bankası Başkanı görevden niye alındı? Merkez Bankası Başkanı'nın görevden alınmasının ana temel sebebi Amerikan 10 yıllık tahvil faizleridir. ABD 10 yıllık tahvil faizlerinin cuma günkü, yani dünkü kapanış fiyatı 1.73 gibi. Yani 1700'ün üstünde, size düzenli olarak söylüyorum. Bu kademeli yükselecek. 1800'e gelecek. 1900, 2000, 2100, 2200. Yani FED'i köşeye sıkıştırıyorlar. Burada global düşünmek zorundasın. Bu kadar tabeladaki faize rağmen Merkez Bankası'nın asıl görevden alınmasının sebebi banka endekslerine gerektiği kadar para girmemesi. Ben Merkez Bankası Başkanı olsam, düzenli olarak faiz arttırsam, sürekli bu konu hakkında yorumlar yapsam, sağda solda işte gerektiği zaman gerektiği adım atılacaktır. Hatta Naci Ağbal'ın şöyle bir sözü vardı. İyi dinleyin. Unutmayın, unutuyorsunuz. Ana gösterge tabela faizidir dedi. Politika faizidir dedi. En önemli araç budur dedi. 2 ay üst üste faizleri sabitte tuttu. 2 ayın ortalamasında 100-100 arttırmış oldum dedi. Aslında 0.70 gibi bir şey oluyor. Çünkü 2 ay boşluk vardı.
Fakat dünyadaki gelişmeler senin faiz arttırmalarını kadük kılıyor. Çünkü bugün ABD'nin 10 yıllık tahvil faizleri 1.73'lerde 1.80'e doğru gidiyor. Amerikan Merkez Bankası piyasalar tarafından köşeye sıkıştırılıyor. Tahvilleri yükseltiliyor. Piyasa tarafından yükseltiliyor. Açığa satışlar var. Ve altın fiyatlarını istedikleri gibi baskılayamıyorlar. 1745'ten kapattı. Gümüş de 26'nın hafif üstünde. Yani globalde yaşanan aşırı bir parasal genişleme, dünyadaki bütün gelişmekte olan değil, gelişmiş merkez bankaları doğrudan direkt para üretmeye devam ediyorlar. Karşılıksız bir şekilde bunun sonun felaket olduğunu söyledim. Benim altında durmamın temel sebebidir. Fakat bir taraftan da böyle bir hastalıklı salgın ortamında da bizim Merkez Bankası parasal daralmayı ultra boyutlara getirdi. Yani abarttı. Bugün Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın politika faizinin 19 olması kadar acı bir şey olabilir mi? İçeride insanların nefes alamıyorum dediği, kendilerini inşaatların tepelerinden aşağıya attı. Arkadaşlar, faiz dediğiniz olgu sosyal bir olgudur. Siz yabancılara dilediği kadar faizi vermiş olsanız da bunun karşılığını, bunu borçlanan kişi olarak biz vatandaşlarız. Bu paralar bizlerden kesiliyor. Gücünün yoksa adım atamaz. Akaryakıt yönünden geliyor, efendime söyleyeyim, dolaylı vergilerden geliyor. İnsanların burasına geldi. Ve Merkez Bankası'nın asıl görevden alınma sebebi de bu kadar harekete rağmen içeriye para girmiyor. Banka endeksleri dün %3 düştü. Yani bu şu mu demek? 200 baz puan değil, 0.75, 0.60, 0.90 veya 100 baz puan faiz arttırsaydı 5 mi düşecekti banka endeksleri? Dünya küçük bir köy. Bu kadar küçük bir köy içerisinde Türkiye'de bir yer. Ve bu kadar global her şeyin giriftleştiği, iç içe girdiği, tamamen para sisteminin artık ortak bir merkeziyet tarafından yönetildiği ve bir tarafta faizlerin indirilirken bir tarafta da faizlerin yükseltilmesiyle Türkiye ve Türkiye gibi birkaç tane ülkenin dünyayı beslemesi söz konusu ve mevzu bahis olamaz. Ve bu kadar faize rağmen banka endekslerindeki bu aşırı satışlar, yabancıların tahvil yönüne kayması, ardından size ne dedim? 9-9,5 liradan hareketlenecekler. Çifte kazanç yapacaklar. Bize de çifte kayıp olarak yansıyacak. Daha fazla sıkıntı, daha fazla işsizlik, daha fazla üretmemek ile sonuçlanacak bu durum Merkez Bankası'nın da bu son 200 baz puanlık faiz artışıyla noktalandı. Ama şimdi patlamalar, çatlamalar, uçacak, coşacak, ben bunları dinliyorum. Kendinizi çok fazla kaptırmayın. Çünkü ben size zaten dedim ki bu faiz artışı yetersiz. Merkez Bankası'nın 200 baz puan faiz arttırdığı dakikadan, arttırdığı andan saatler önce Türkiye ekonomisinin %7 büyüyeceği söylendi. Koca bir yalandı. Yabancı kuruluşlar tarafından. Çünkü faiz ortamında sanayinin gelişmesi imkansız. Sanayi çökmüş ve bitmiş durumda. Böyle bir durumda nasıl sen üreteceksin ve büyüyeceksin? İnşaat sektörü, otomotiv sektörü, her şey orada da. Gaz verme. Tamam, onu yemedik. Peki bu artış neden banka endekslerinde satışı hızlandırdı? İşte sorgulanan buydu. Yani deniliyor ki adama sen arttırdıkça banka endeks satışları yükseliyor. Yani arkadaşlar senin politika faizinin 19 olması doları 7.20-7.25'e çeker diye söyleyen adam benim. Naci Ağbal o dakikada, o anlarda görevdeydi. Fakat 7.20 gibi seviyelerden sonra kademeli olarak yükseliş olacak. Çünkü bunun ana temel sebebi yurt dışı kaynaklı diye düzenli olarak söyledim. Ben rasyonel düşünen bir insanım. Ben kalkıp da şimdi size dolarda çok korkunç bir patlama olacak, diğerlerinin dediği gibi uçacak, kaçacak, patlayacak kelimelerini kullanırım. Ama şunu söyleyebilirim. Yabancının şu anda tabelada politika faizi olarak net gördüğü rakam 19'dur. Dünyada yıkılsa yanında 5 tane cep telefonuyla algoritmalarla emir verip dünya genelinde işlem yapıp para kazanan İngiliz baronları, İngiliz zenginleri, İngiliz asilzadeleri ve globaldeki büyük bankacılık sistemi Goldman Sachs ve diğerleri demiş olduğumuz Bank of America vesaire, bunların müşterileri şu anda sadece bakıyor. Ha diyor, sıkıntı yok. 19 politika faizi. Ha şunu düşünüyor olabilirler. Artık bir yükseliş olmayacak. Yani bir ay boyunca biz 19 faizle hareket edeceğiz arkadaşlar. Adam aldığı paraya bakar. Benim dediğim gibi kademeli bir yükseliş olacak. Tatlı bir yükseliş olacak. İlk hareket işte 7.20, 7.15, 7.20 o aralara kadar çekildi. 7.19, 7.18'de. Gece yarısı bu karar verildi sabaha karşı. Piyasalar kapalı. Yabancılar şimdi sorguluyor ama orada politika faizine bakıyor. O yüzden pazartesi günü dolar 10 lira olmaz. Ama size bir hafta 10 gün bir gecikmemiz olacak. Maksimum olur 15 gün önümüzdeki ayın ilk haftası hareketlenme başlar dedim. Artık böyle kademeli tatlı bir şekilde hafif hafif yükselişler. Bu olayda bilimsel rasyonel yaklaşmak zorundayız. Ahmet'in Mehmet'in dediği gibi uçacak, kaçacak, patlayacak yok. Benim bu yıl hedefim 10 lira yıl sonuna kadar. Merkez Bankası'nın hedefi 8 lira, 7.95. Yani ben 2 lira fazla söylemişim.
Fed Merkez Bankası'nın Federal Reserve'ün enflasyonla ilgili beklentisini 1.8'den 2.4'e çıkartmış. Onlar da tutturamaz. O da 3.3, 3.4 gelecek. Yani ons altın fiyatları yükselecek. Globalde dolar endeksi gene 92'lere dayandı. ABD 10 yıllık tahvil faizleri videonun başından beri söylüyorum 1.74, 1.75, 1.73 oralarda geziyor. Bütün merkez bankaları sadece bizimkisi değil, başta FED köşeye sıkışmış durumda. E kardeşim bu kadar da globalde dolarizasyon varsa Merkez Bankası daha fazla faiz arttırıp bu işi sürdüremez. Ne olur? 19 politika faizi, şok bir faiz indirimi bir de beklemiyorum. 19 tabela faizi olur. Bir sonraki ay belki bir 100 baz puan indirim olur. Veya sabitte tutulur. Şok bir faiz indirimi de olmaz. Dolar pazartesi 10 lirada olmaz. Ama 7.30, 7.40 gibi seviyeleri görürse de şaşırmayız. Yani benim o demiş olduğum 3 gün önce, 4 gün önce, daha doğrusu Merkez Bankası'nın açıklamış olduğu 200 baz puan faiz kararından sonraki attığım videoyu iyi izleyin. Ondan sonraki gün attığımı da iyi izleyin. İzlediyseniz mesela gerek yok. Takılmayıp gelip geçen için de nefesimi tüketmek istemiyorum. Ama şunu söylüyorum. Kademeli tatlı bir yükseliş. Dediğim gibi bir hafta, 10 gün, 15 gün içerisinde de 7.60, 7.70 bu seviyeler kademeli, ardından direkt 8.20, 8.20'yi o araları gördükten sonra aşağı çekilecek. Yani bizim 7.40 stop seviyemiz çok rahat bir şekilde üstüne atacak. Ama öyle korkunç patlamalar vesaire şunlar bunlar olacak vesaire şudur budur değil. Çünkü politika faizin 19. Şok bir faiz indirimi olur mu? Olmaz. Bir ay böyle gider mi? Gider. Yabancı neye bakar? Dünya yıkılsa karına bakar. Adam bakıyor diyor oradan işte ya 19 diyor. İsterse Ahmet gitsin Mehmet gelsin. 19 abi. Politika tabela faizin senin 19. Güzel para. CDS risk primi düşüyor ve idare eder diyor. İndirim çok zor. Bir sonraki Merkez Bankası kararında da belki bir 50 veya 70, 100 baz puan gibi bir indirim olursa olur. Ama büyük ihtimalle bence pas geçecek. Bu seviyelerde hareket edecek. Çok hafif tatlı tatlı kademeli de yükseliş yaşayacaksınız. 9 lira, 10 lira hemen oldu, patladı, çatladı diyenlere de itibar etmeyin kardeşim. Ama yükseliş olacak. Ama korkunç boyutlarda değil. Benim demiş olduğum gibi. Benim anlatmış olduğum gibi. Çünkü ben ABD piyasalarını takip edip, dünya piyasalarını takip edip Türkiye ile ilgili yorum yapıyorum. Ve dünyadaki gelişmeler bu kadar kötüyken faizler de yetersiz kalıyor diye söyledim. Bakın Brezilya arttırıyor, Rusya arttırıyor. Ne dedim ben? Bütün gelişmekte olan ülkeler arttıracak. Yarın Çin de arttıracak. Ama onların tabelalarında çok büyük boşluklar var.
Biz de indirmek için şu anda geçiz. Geç kaldık. Yükseltirken de geç kaldık. Şimdi indirirken çok daha geç. O yüzden panik yapmayın. Rahat rahat. Ben tutuyorum elimde yatırım tavsiyesi vermeden. Bunun kademeli tatlı tatlı yükselmesini göreceğiz. Bu 19 politika faizi bir sonraki Merkez Bankası kararına kadar da böyle devam eder. Biraz da bir miktar yurt dışı piyasaları hafiften güvercin bir mesaj verilir. Zaten olacağı olmuş. Demek ki biz bu yıl 21-22 politika faizlerini görmeyeceğiz. En fazla bir 100 baz puan da arttırırlar. O da çok mecbur kalırlarsa. Ama öyle şok 300, 500, 400 bir faiz indirimi işte şudur budur yok kardeşim. 19 tabela faiz orada durduğu sürece yabancı tatlı tatlı alır. Ama tatlılığından böyle bir mırın kırın falan muhabbetleri olabilir. Hafta içerisinde onları değerlendiririz. Ama öyle minik minik tatlı tatlı hemen 7.40 üstü rakamları zaten biz hafta içi göreceğiz. Rasyonel düşünün. Mantıklı hareket edin. Panik yapmayın. Şoka girmeyin. Ahmet gitti, Mehmet geldi. Şimdi artık faizleri indirecekler vesaire. Bunları da unutun. Orada yabancının baktığı senin politika faizin dünyanın en yüksek faizlerinden bir tanesi. Adam dünya yıkılsa oraya bakar. Orada bir oynama yoksa da büyük bir şok beklemeyin. Kademeli tatlı yükseliş. Bitti. Kendinize iyi bakın.